Tiebreak programından herkese merhabalar. Ben Ahmet Uğuz. Dünya Şampiyonası maç önü, hatta turnuva önü videosuyla karşınızdayız. Bünyamin Karakaya ile birlikte voleybolu konuşmaya devam ediyoruz. Bünyamin abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, sen de hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Bugünkü videonun içeriğinden kısaca bahsetmek istiyorum. Dünya Şampiyonası için kadro açıklandı. Kadroda ufak tefek değişiklikler ve yenilikler var. Biraz onlardan bahsedeceğiz. Aynı zamanda Dünya Şampiyonası'ndaki grubumuzun maçlarını birazcık konuşmak istiyoruz. Takımları konuşmak istiyoruz. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Kadrolar açıklandı. Biliyorsun ki ufak tefek değişiklikler var. Derya geldi, Ayçin geldi, İlkin devam ediyor. Ayça yok, Aylin var. Yanlış hatırlamıyorsam başka bir değişiklik yok. Yapılan bu kadro değişikliği hakkında önce birazcık konuşalım istiyorum. Sözü sana bırakıyorum.
Öncelikle izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Discord'da artık voleybol sohbeti yapıyoruz. Yorumlara da tabii ki orada da devam edeceğiz. Yorumlarda kısmında da açıklama kısmında da Discord'daki sohbet odamızı görecekler. Oraya gelmelerini bekliyoruz hepsini. Ücretsiz ve orada sohbet edelim. Voleybol konuşalım, kadroyu konuşalım, Dünya Şampiyonası'ndaki maçları konuşalım. Hepsini bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı onları da unutmasınlar tabii. Bunlar bizim için değerli. Kadroya baktığımız zaman Ahmet, ufak tefek değişiklikler var senin söylediğin gibi. İlk başta göze çarpan isim İlkin. Bu yazın tüm turnuvalarına gitti. İslamiyet oyunları, Akdeniz oyunları, VNL, şu anda da Dünya Şampiyonası'na gidecek. Hazırlık döneminde de çok iyi bir turnuva geçirdi. Hatta Sırbistan, ABD, ondan sonra İtalya maçları ile birlikte iyi bir performans gösterdiğini görüyoruz. 25 sayısı var, 1 ace'i var. Sırbistan ve İtalya ile oynadığımız maçlarda. 3 bloğu var. %54 hücum yüzdesi. Bu çok önemli. %54 pozitif maç. Burada öne çıkan smaçörlerimizden bir tanesi oldu. Hande ile birlikte. Hande de çok iyi bir performans gösterdi orada. 31 sayısı var, 2 ace'i var, 6 bloğu var. %41 hücum yüzdesi, %54 pozitif manşet. Baktığımız zaman bence orada beğendiğim isimlerden bir ikisi buydu smaçörlerimizden. Birbirlerine uyumunu da gördüm. Mutlu oldum. Saliha'yı denediler. Saliha'nın orada düşük bir performansı vardı. Burada tekrar toparlanabileceğini düşünüyorum. Ben onunla ilgili fikirlerimi de belirteceğim. Ayçin'in olması beni çok mutlu etti. Üçüncü ortamız olarak Zehra ve Eda'nın arkasında. Çünkü baktığımız zaman Akdeniz oyunları ve İslamiyet oyunlarında iyi bir performans göstermişti. Burada Aylin'i gördük libero olarak. Aylin'in farkını şöyle anlatayım.
Bence turnuvada biz iki libero'yu aynı anda kullanacağız. Tekrar Alper Hoca geri döndü. Teknik ekibe Saim Hoca Vakıfbank'ın çalıştırması için yeni sezona başladığı için oraya geri döndü. Ve milli takımı Alper Hoca'yı göreceğiz. Alper Hoca Aydın'da iki libero'yu birlikte kullanıyordu değişerek. Akdeniz oyunlarında da aynısını yaptı. İslamiyet oyunlarında da aynısını yaptı. Bence milli takımda da biz aynısını uygulayacağız. Bunun sebebini de şöyle açıklayayım. Simge ile iyi servis karşılıyoruz. Servis karşılamaya baktığımız zaman Simge %63'lerde karşılıyor. Aylin %54'lerde karşılıyor. Orada biz Simge'yi kullanacağız bana göre. Net Simge'nin farkını orada göreceğiz. Ama Aylin'in farkı ne dersen herkesin hatırlayacağı bir sekansı anlatayım. Vargas'ın toplarını çıkarması çapraz. Devam edenler rallilerde, maç içindeki rallilerde de Aylin çok iyi. Simge sezon içinde burada kötüydü. Aylin'i de burada kullanacağız. Ben iki libero'yu birlikte kullanabileceğimizi düşünüyorum. Maçlarda performansına dikkat eden bir diğer oyuncu da Meliha'ydı bana göre. Çünkü Meliha'nın %82'lerde falan pozitif manşet vardı. Çok iyi bir şekilde manşet aldı. Bizim manşet sıkıntımızla girdiğimizde Meliha'ya güvenebiliriz. Hatta VNL'in final etabında Meliha'nın olmaması bizi çok etkilemişti. Burada ondan faydalanabileceğimizi düşünüyorum. Aynı zamanda Meliha'nın servis turuna geldiği zaman biz büyük farklar açabiliyoruz. Bunu gördük İtalya ve Sırbistan karşısında. O hazırlık maçlarında şöyle değerlendirmek gerekiyor. Tabii ki o İtalya ile karşılaşmayacağız. Çok daha iyi bir İtalya ile karşılaşacağız. Orada hücumda bayağı hata yaptı. Egonu bir ara kendi arkadaşlarına falan vuruyordu. O duruma gelmişti. Ama burada daha iyi bir İtalya ile karşılaşacağımızı düşünüyorum. Ama moral açısından bizim takımımızda şunu da görmesi iyi bir şey. Biz bunları da yenebiliriz. Finale kadar neredeyse İtalya ile karşılaşmıyoruz. Karşılaşmıyoruz daha doğrusu. Birinci gruptan sonra karşılaşacağımız takımlar da ABD ve Sırbistan. Onları ikinci grupta yenebilirsek zaten önümüz açılacak. Polonya, Almanya gibi ekiplerle karşılaşacağız büyük ihtimalle ve ondan sonrası rahat bir şekilde yarı finale geleceğiz. Onun için bizim bir yerde Sırbistan ve ABD'yi yenebilecek oyunlar oynamamız gerekiyordu ve hazırlık döneminde onlarla karşılaşmak bizim için büyük avantaj. Tabii ki orada Boşkoviç yoktu ama büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Yine orta oyuncularımızın farkını orada gördük. Zehra ve Eda'nın. Eda'nın liderliğini gördük. Zehra'nın da ne kadar iyi bir blokçu olduğunu gördük. Farkları da görüyoruz zaten. En skorerlerden bir tanesi Zehra'ydı. 40 sayıyla oynadı o dönemde. 8 blok var. Orada farkını görebiliyoruz. %47 ile hücum etmiş. Ama Eda'nın da blokta az olsa da %62'lerle birlikte hücum ettiğini ve tek ayaklarda yaptığı etkili hücumları da gördük. En mutlu olduğum noktalardan bir tanesi de Ebrar'ın performansı. Tekrar eski Ebrar'ı görmeye başladık. Performansını giderek
Az önceki kurduğun cümlelere istinaden şunu söylemek istiyorum. Amerika ve Sırbistan uzunca bir dönem Yüksek seviyeli belki de tempoda maç yapamayacağımızı dile getirdi ya. Guidetti de röportajında her takımı yenebilecek güce sahibiz diye bir cümle kullanmıştı. Aslında bu da Dünya Şampiyonası için büyük ve güzel sinyaller veriyor.
Bununla ilgili bir şey söyleyeyim. Bu yaz Guidetti'yi ilk kez mutlu gördüm ben. İlk kez. VNL hazırlık sürecinde mutlu değildi. Biz iyi hazırlanmadık. Bunu bir şekilde kabul etmemiz gerekiyor. Orada etkinlikler vesaireler derken biz VNL hazırlığını hiç iyi yapamadık. Ama şu anda Guidetti şunu diyor kendi içinden bence. Benim kendi düşüncem de, şahsi düşüncem de bu. Biz çok iyi bir hazırlık dönemi geçirdik. Eksiklerimizi görme açısından. Takımdaki hangi oyuncular uyumlu, hangi oyuncular uyumsuz bunu görme açısından. Ve üst düzey maçlar oynadık. ABD karşısında kaybettik ama üst düzey maçlar oynadık orada. Sırbistan, İtalya maçları üst düzey maçlar. Bizim oynayabileceğimiz zirve maçlar bunlar. Yani dünya üzerinde oynayabileceğimiz zirve maçlar bunlar. Bunlara karşı oynamak da çok önemli. Ben açıklamalar kısmında en çok dikkatimi çeken kısım şeydi. Çeyrek final vurgusunu sürekli yapıyor. İtalya'da yaptığı açıklamada, Türkiye'de yaptığı açıklamada çeyrek final vurgusunu yapıyor. Herhalde top noktaya orada gelmek istiyor. Bu konuda senin fikirlerini de merak ediyorum.
Bir hedef belirlemiş olabiliriz kendimize Dünya Şampiyonası'nda. Gruptan çıkacağız ve son 16'ya kalacağız. Daha sonra işte son 16'dan sonra ilk önce belki adım adım hedeflenmiştir. Son 16 kaldık inşallah. Son 16'dan sonra hedef şimdi yarı final işte vesaire vesaire diye belki de kademe kademe gidecektir. Olimpiyatlarda da aynı böyle olmuştu. İlk önce hedef gruptan çıkmaktı. Daha sonra karşıdan gelecek rakipti. Şimdi bunda da aynısı olabilir. İlk önce bir hedef belirlenmiştir ve bu çeyrek finaldir. Kalınır veya kalınmaz ama bir hedef doğrultusunda oraya gitmek elbette bizim için çok önemli.
Şöyle söyleyeyim. Genelde antrenörlerle konuştuğum zaman en zor kısmın çeyrek final olduğunu söylüyorlar Ahmet. Orada ya bir hafiflik oluyor ya, bir rahatlama oluyor gruptan çıktıktan sonra tam eleme maçları, adaptasyonunu uygulayamıyorsun. Tek maç ya eleyeceksin ya eleneceksin. Orada bir konsantrasyon düşüklüğü olduğu zaman elenme ihtimalinin geldiğinde stresi yönetememe gibi durumlar olduğu için orayı biraz zor geçildiğini düşünüyorlar.
Biz bence o konuda çok tecrübeliyiz ya.
En büyük tecrübeyi Güney Kore'de çok güzel bir şekilde yaşadık. Yani en iyisini yaşadık. Bir daha da yaşamayalım inşallah.
Aynen öyle.
Grupta da zaten var.
Evet, şimdi gruplara geleceğim yavaş yavaş. Şimdi ilk maçımızı konuşalım istiyorum. Yine bir Asya takımı. Tayland'la oynayacağız. Şimdi Tayland maçı için görüşlerini alayım. Daha sonra bir sonraki maç için de görüşlerini alacağım. Tek tek böyle maçlarımızı bir değerlendirelim seninle birlikte.
Keşke hazırlık sürecinde bir Japonya ile maç yapsaydık dedim yani şimdi. Çünkü ilk maçı kimle yapmak istemezsin? Turnuvadaki tüm takımları koy deseler bana. Kimle yapmak istemezsin? Tayland.
Gerçekten oynadıkları oyun başa bela. Genelde yendik ama ilk maçı yapmak istemeyeceğin takım kim deseler yine onu seçerim. Yani tüm güçlü takımlarla oynayalım, onlarla oynamayalım. Çünkü oyun hızları çok farklı. Bizim yetişmemiz çok mümkün değil. O yüzden istemediğim bir takımdı. Ama yine de hazırlık sürecinde ona göre bir maç yapılabilirdi, yapmadık. Orada göreceğiz. İyi servis atmamız gerekiyor. Ben bu maçta Meliha Hande ile başlayabileceğimizi düşünüyorum. Maç maç gideceğiz. Bana göre şöyle ikililer olması gerekiyor. Hande İlkin, Meliha Saliha, Meliha Hande ya da Hande Derya. Bu şekilde ikililer yapmamız gerekiyor. Biz grup aşamasında sürekli smaçörlerimizin değişeceğini düşünüyorum ben. Her maça göre. Burada da Meliha ve Hande ile oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ilk maçta onların hızına yetişmek biraz sıkıntılı. Orada savunmada güvenliğimizi koruyabilecek bir Meliha olması önemli.
Hatta bu Sebat belgeselinin devamı da yayınlandığında Simge'nin cümlesi çok hoşuma gitmişti, çok güldürmüştü. Asya takımlarıyla oynamaktan nefret ediyorum. Nereden çıkacakları belli olmuyor. Zehra'dan hiçbir şey görmüyorum demişti. <laughs> Umarım bugün bu Tayland maçı karşısında her şeyi görür. Yalnız sana şey soracağım. Az önce konuşmandan da şunu anladım. Hande Salih ikilisini istemiyorsun sanırım.
Ben uyumlu olduklarını düşünmüyorum. Servis karşılamada çok büyük problem yaşıyoruz. Meliha ile oynadığı zaman Saliha, servis karşılamada Meliha biraz daha fazla sorumluluk alabiliyor ya. O sorumlulukla birlikte daha rahatlıyor. Bunu Eczacıbaşı'nda da gördük. Ben Hande ve Saliha'nın servis karşılamada sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. O yüzden Meliha ile oynamasının daha doğru olduğunu inanıyorum.
Şimdi gelelim ikinci maçımıza. Bir Güney Kore vakası. <laughs> Sence bugün
En son galibiyetleri bize. Düşün yani.
evet bize karşı olimpiyatlarda kazandığı maçtan sonra yaklaşık bir 14-15 küsur resmi maç ve hiçbir şekilde galibiyet alamamışlar. En sonki galibiyetleri bize. Ne diyorsun? Bu Güney Kore o hani derler ya hani 100 maç yaparsın 99'unu kazanırsın bir tanesini kaybedersin. O da bize denk geldi olimpiyatlarda. Öyle bir maç mı yoksa hayır Güney Kore dişli rakip, kazansan da kaybetsen de ya kazanabilirdin ya kaybedebilirdin. Dişli bir rakip %50 %50 mi diyorsun? Yani bu önümüzdeki Dünya Şampiyonası'nda Güney Kore maçımızı nasıl görüyorsun?
Bizden sonra neredeyse hepsi emekli oldu onların. Milli takımının kim gitti yani. En büyük yıldızları gitti yani. Bize maç alınan isim gitti. Kimin performansını biliyorsun. Burada ülkemizde de gördük. Orada maçtaki performansını da biliyoruz. Ondan sonra bu düşüşü bekliyorduk. Tanıdığımız bir isim var, Sezar. Ama ben gruptaki en rahat maçımız olduğunu düşünüyorum. Tabii ki Bir şey daha yaşamayalım, travma daha yaşamayalım. Rahat bir şekilde yenelim onları da istiyorum. Orada da diğer oyuncularımızı, kullanmak istediğimiz oyuncuları kullanabileceğimiz bir maç. Ben performans arttırabileceğimiz maçlardan Zehra'nın blok sayısını arttırabileceği, Dünya Şampiyonası'nın sonunda blok sayısında üst seviyelerde olabilmesi için yapabileceği kadar blok yapması gerektiği maçlardan bir tanesi olarak görüyorum. Hatta Ayçin'i de kullanabiliriz bu maçta. Ben orada sıkıntı yaşamayacağımıza inanıyorum. Ama Güney Kore maçından sonra Dominik'le oynayacağız. İki Asya takımından sonra Dominik'le oynamak büyük sıkıntı. Çünkü Dominik çok yüksek bir takım. Biz alçak bir takımız. Alçak takımlarla oynuyoruz.
VNL'de de bizi çok zorlamışlardı.
Bunu geçen seneki VNL'de de aynısını yaşamıştık hatırlarsan abi.
Evet.
Konuşmuştuk o dönemde. Bir de Castillo'da geri döndü liberoları De La Cruz'la birlikte. Nasıl bir savunma yaptığını biliyoruz yani. Efsane savunma. Her taraftan topu çıkarmaya başlayabilir.
Dominik Cumhuriyeti'ni savunuyor kadın.
Gerçekten orada geçen sene VNL'de de aynı sıkıntıyı yaşamıştık. Çünkü Asya takımları alçak toplarla oynamaya çalışıyorlar. Bir anda Dominik'e geçtiğin zaman şunu şaşırabiliyorsun. Hücumda yüksek blok. Savunmaya geçtiğin zaman yukarıdan vuruyorlar. Yani bir anda blok kurgunu ayarlayamayabiliyorsun. O yüzden ters gelebilecek takım en çok dikkat etmemiz gereken rakip olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir anda bir geçiş yaşayacağız. Bu geçişi iyi atlatmamız gerektiğini düşünüyorum.
O geçişi belki maç içerisinde atlatabiliriz. Öyle söyleyeyim. Yani atıyorum belki bir set veririz, iki set veririz ama ben bu saydığım takımlara Tayland, Güney Kore ve Dominik Cumhuriyeti'ne kayıpsız 3'te 3 yapacağımızı düşünüyorum bir aksilik çıkmadığı sürece. Ki yapmalıyız da. Çünkü o maçlardan sonra bir Hırvatistan, iki Polonya maçımız var. Şimdi bakalım Hırvatistan'a. Gruptaki dördüncü maçımız. Belki de bizi en çok zorlayan Avrupa takımlarından ilk 5'e girer. Özellikle 2019'da çünkü. Bir de şimdi baş antrenörleri de Ferhat Akbaş olunca yapacağı sistem değişik olabilir. Bizi en iyi tanıyanlardan bir tanesi. İçimizden olan biri. Bizi çok iyi tanıyor Ferhat Hoca. Nasıl bir strateji kurarak bizim karşımıza çıkar? İnan hiçbir fikrim yok. Senin bir fikrin varsa onu alayım.
Ya şöyle düşün. Bizim smaçör kilimiz, liberomuz oradan. Direkt Eczacıbaşı'ndan geldi. Kendi pasörü zaten orada Elif. Neredeyse 4 oyuncu direkt kendi takımından ve ülkemizdeki rakip olduğu isimlerle birlikte sürekli analiz ettiği isimlere karşı oynayacak Ferhat Hoca. Ama ben Hırvatistan karşısında da o kadar zorlanacağımızı düşünmüyorum. Tabii ki buraya VNL'e gelmenin mutluluğuyla geldiler. Ferhat Hoca ile yıllar sonra bir şeyleri başardılar. Baş, VNL'e geldiler ve bunlarla birlikte de moralli bir şekilde geliyorlar. Ama bizim rakibimiz olabilecek bir takım olduğunu düşünüyorum orada. Ama bu takımlara karşı da şunu dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam, bizden aşağı takımlar ama bir kere verirsek morali oradan da sıkıntı yaşarız.
Yani bu tek Hırvatistan için değil, diğer takımlar için de geçerli biliyorsun yani en ufak bir ateşlemede ipin ucunu kaçırdığın zaman bir daha tutamıyorsun. Peki o zaman sen Hırvatistan'ı da kazanacağımızı düşünüyorsun. 4'te 4 oldu. Şimdi geldik Polonya maçına. Ben asıl bu maçta o kadar zorlanacağımızı düşünüyorum. Çünkü bu zamana kadar mesela Tokyo Olimpiyat elemelerinde oynadığımız maçtan sonra her Polonya ile oynayışımızda ya diyorum gene o maça dönmesin. Aa, Polonya ile oynayacağız ya stresleniyorum falan. Her öyle olduğunda biz 3-0, 3-1 çok rahat bir şekilde kazanıyoruz Polonya maçımızı. Ben o yüzden inanıyorum bunda da yine öyle olacak. Gene şimdi çok büyük konuşmayayım da ben yine Polonya'yı rahat geçeceğimizi düşünüyorum. Yani grupta çok çok büyük bir aksilik olmadığı sürece ben grubu lider tamamlayacağımızı düşünüyorum. Sen?
Ben de senin gibi düşünüyorum. Biz de Polonya'nın bölüm canavarıyız Ahmet. Bunları konuşmak gerekiyor. Yıllarca biz yaşadık. Sırbistan olsun, İtalya olsun. Bizi yaşattılar. Biz de onlar bize ne yaşatıyorsa Polonya'yı yaşatıyoruz. Bu da bir gerçek. Söylediğin gibi ben o kadar sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Zaten baktığımız zaman hazırlık maçlarında da gördük onların performanslarını. Onlara da tabii ki orada rahat bir maç kazandık ama normal oynadığımız zaman da o kadar üst seviye bir takım değil. Yani bizim rahatlıkla yenebileceğimiz takımlardan bir tanesinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim olimpiyat elemelerinde oynadığımız Polonya yok. Bu bir gerçek. Tabii ki kendi seyircileri önünde oynayacaklar ve bize karşı artık kazanmak isteyecekler. Biz her seferinde Sırbistan'ı bileniyoruz ya. Şöyle kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Ondan sonra kaybediyoruz. Alışkanlık yaptı. Polonya'ya da aynı alışkanlığı orada yaşatmak gerekiyor. Çünkü kaldırmayacaksın kafasını bu tarz rakipleri. Güzel anılardan bir tanesi anlatayım. Meryem'in dönüşü var ya, oradaki yüz ifadeleri var ya, ben o anı tekrar yaşatmak istiyorum. <laughs> Olimpiyatta başımıza bela oldu. Virüs, koronavirüs dediler, döndü geldi. <laughs> Burada da tekrar Meryem o maçta oynasın.
Meryem de belgeselde bunu anlatıyordu zaten.
Kesinlikle Meryem o maçta oynasın. Onlara aynı etkiyi yaratır. Buradan da izleyicilerimize soralım. Grupta kaçta kaç bekliyorlar? Hangi maçlarda zorlanacağımızı düşünüyorlar? Söylediğim gibi Discord'a gelip birlikte sohbet edebiliriz. Yorumlar kısmında var. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Turnuvada her maçtan sonra ya video yaparız ya canlı yaparız. Onu sizlerle birlikte konuşarak orada ayarlayabiliriz. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.